Bu video tıp eğitimi amacıyla Profesör Doktor Bahri Teker tarafından hazırlanmıştır. Tanı ve tedavi için güncel kılavuz ve rehberlere bakınız. Merhaba. Bugün birlikte çok ilginç bir konuya dalıyoruz. Aşı immünolojisi. Yani aşılar bağışıklık sistemimizi gelecekteki savaşlara nasıl hazırlıyor? Gelin buna vücudumuz için kritik bir eğitim günü diyelim. Peki, bu eğitim gününde neler olacak? Şöyle bir bakalım. Önce aşılamanın temel prensibiyle başlayacağız, sonra o ilk an yani alarm durumuna geçişi göreceğiz. Ardından özel kuvvetlerimizin eğitildiği lenf düğümüne uğrayacağız, oradan antikor fabrikasına yani germinal merkeze geçip kalıcı hafızanın nasıl oluştuğunu anlayacağız. Ve en sonunda tüm bu hazırlıkların gerçek bir savaşta ne anlama geldiğini göreceğiz. Hadi başlayalım. Evet, ilk durağımız aşılamanın temel prensibi. Bütün bu işin arkasındaki anahtar kelime aktif bağışıklık. Peki nedir bu aktif bağışıklık? Ne demek istiyoruz bununla?
Bakın, işin en can alıcı noktası tam da burası. Biz aşıyla vücuda hazır bir zırh ya da kalkan vermiyoruz. Hayır, tam tersini yapıyoruz. Vücuda diyoruz ki, bak, potansiyel düşman bu. Şimdi sen kendi kalkanını, kendi silahlarını kendin yapmayı öğren. Yani vücut pasif bir alıcı değil, bu sürecin aktif bir öğrencisi, başrol oyuncusu. Hani bir sporcunun antrenman yapması gibi düşünün. Sadece maçı izlemiyor, bizzat ter döküyor, öğreniyor ve kendini geliştiriyor.
Tamam, aşı yapıldı. Vücut o ilk iğneyi hissetti. Peki ya sonra? İşte o andan itibaren bağışıklık sistemimiz için sirenler çalmaya başlıyor. Bu, o ilk karşılaşma anı. Tam bir alarm durumu. Bütün birimler uyanıyor. Peki bu alarmı ne tetikliyor? İşte ona antijen diyoruz. Antijen en basit haliyle bağışıklık sistemimize sunduğumuz bir sabıka fotoğrafı. Düşmanın bir nevi kimlik kartı. Bu zayıflatılmış bir mikrop olabilir, onun bir parçacığı olabilir, hiç fark etmez. Tek bir hedef var, sisteme bak eğer bunu görürsen bu düşmandır demek.
İyi ama sisteme sadece bir fotoğraf göstermek bazen yetmez, değil mi? Yani bağışıklık sisteminin bu sabıka fotoğrafını ciddiye alması, ona odaklanması lazım. İşte tam bu noktada aşıların içindeki gizli kahramanlar, yani adjuvanlar sahneye çıkıyor. Adjuvanlar sanki megafonla bağıran bir komutan gibi, "Hey, herkes buraya baksın, bu gördüğünüz şey çok önemli, bunu hafızanıza kazıyın" diyerek tüm sistemin dikkatini o antijene çekerler.
Ve alarm çalar çalmaz ne oluyor? Olay yerine ilk intikal edenler vücudun elit izci birlikleri, yani dendritik hücreler oluyor. Görevleri çok net. O bölgedeki antijenleri yani düşmanın sabıka fotoğraflarını toplamak. Bu hayati istihbaratı kaptıkları gibi hiç vakit kaybetmeden en yakın komuta merkezine yani lenf düğümüne doğru yola çıkıyorlar. Çünkü bu bilgiyi orada generallere sunmaları gerekiyor.
İşte geldik operasyonun en kritik noktasına, lenf düğümü. Burayı bağışıklık sistemimizin özel kuvvetler eğitim kampı olarak düşünebilirsiniz. Bütün aksiyon burada dönüyor. Acemi askerlerin girip elit savaşçılara dönüştüğü yer tam olarak burası. Peki bu eğitim kampında kimler var? İki kilit oyuncumuz var. Bir yanda yardımcı T hücreleri, yani komutanlar. Onlar stratejiyi kurar, emirleri verir, şunu yapın, bunu yapın diye tüm operasyonu yönetirler. Ve kime emir verirler? İşte diğer oyuncumuz olan B hücrelerine. B hücreleri de bizim silah fabrikalarımız. Komutan T hücrelerinden üretim başlasın emrini aldıkları anda antikor dediğimiz o inanılmaz akıllı silahları üretmeye başlarlar. İyi güzel de bu silah fabrikaları en iyi, en isabetli silahları nasıl üretiyor? Yani bu işin bir sırrı olmalı. İşte şimdi o fabrikanın en gizli bölümüne, Ar-Ge departmanına yani Germinal merkeze giriyoruz. Germinal merkez. Burası tam bir yüksek teknoloji üssü. Antikor üretiminin zirve yaptığı, en karmaşık işlemlerin gerçekleştiği yer. B hücreleri burada hem sayıca çoğalıyor hem de inanılmaz bir rekabete giriyorlar. Adeta bir elit akademi gibi. Herkesin tek bir amacı var, düşmana karşı en etkili, en ölümcül silahı tasarlamak.
Ve burada gerçekten akıl almaz bir şey oluyor. Adına somatik hipermütasyon deniyor. Düşünün, B hücreleri antikorlarının planını yani genlerini alıp bilerek ve isteyerek üzerinde minik değişiklikler yapıyorlar. Küçük mutasyonlar yaratıyorlar. Bu şuna benziyor. Bir mühendisin bir silah prototipini alıp acaba namluyu biraz uzatsam daha mı isabetli olur, tetiği değiştirsem mi diye sürekli yeni versiyonlar denemesi gibi. Bu, hedefe mükemmel şekilde kilitlenecek antikoru bulmak için yaşanan inanılmaz hızlı bir evrim süreci adeta.
Peki bu kadar çok deneme yanılma arasından en iyi tasarım nasıl seçiliyor? Hangi silahın en iyisi olduğuna kim karar veriyor? İşte bu sürece de afinite olgunlaşması diyoruz. Kural basit. Antijene yani hedefe en sağlam, en sıkı yapışan antikoru üreten B hücresi testi geçer, hayatta kalır ve bir üst rütbeye terfi eder. Başaramayanlar mı? Onlar elenir. Bu resmen en güçlü olanın hayatta kaldığı inanılmaz acımasız ama bir o kadar da etkili bir eleme süreci. Peki tüm bu zorlu Ar-Ge ve eleme sürecinin sonunda elimizde ne var? Sonuç mu? Sonuç harika. Artık elimizde ilk başta üretilen o standart antikorlara göre kat kat daha isabetli, hedefe bir kez kilitlendi mi asla bırakmayan, çok daha güçlü, kısacası mükemmelleştirilmiş antikorlar var. Bunlar gerçek savaş için hazırlanmış özel kuvvetler silahları.
Harika. Eğitim bitti, en iyi silahlar da üretildi. Ama durun, işin en önemli kısmı şimdi başlıyor. Çünkü bir eğitimi değerli kılan şey unutulmamasıdır, değil mi? İşte şimdi aşının bize bıraktığı en büyük mirasa geliyoruz. Kalıcı hafıza.
Bu zorlu eğitimden geçen en iyi B ve T hücrelerinden bir kısmı özel bir göreve atanıyor. Hafıza hücresi oluyorlar. Onlar artık ordunun kıdemli gazileri. Düşmanın yüzünü bir kez gördüler ve asla ama asla unutmuyorlar. Yıllarca vücudumuzda sessizce devriye gezerler, tetikte beklerler. O tanıdık düşman yıllar sonra bile vücuda girmeye kalkarsa bu gaziler onu anında tanır ve alarmı herkesten önce çalar.
Şimdiye kadar anlattığımız her şey, o ilk alarm, izciler, komuta merkezi, Ar-Ge çalışmaları, kıdemli askerler, bütün bu tatbikatın tek bir amacı vardı. Vücudu gerçek savaşa, yani o mikrobun kendisiyle karşılaşma anına hazırlamak.
İşte bu tablo bütün hikayeyi özetliyor aslında. Sol tarafta, yani ilk karşılaşmada bağışıklık sistemi hazırlıksız. Yanıt yavaş, üretilen silahlar acemi işi ve sonuçta genellikle hasta oluyoruz. Ama sağ tarafa bakın, hafıza sayesinde, yani ikinci karşılaşmada durum bambaşka. Sistem düşmanı anında tanıyor, yanıt inanılmaz hızlı, üretilen silahlar son teknoloji ve sonuç, düşman çoğu zaman biz farkına bile varmadan yok ediliyor. İşte aşının yaptığı tam olarak bu.
Peki, akıllardaki o meşhur soru. Tamam, bu eğitim harika da ne kadar kalıcı? Yani bu hafıza, bu kıdemli askerler ne kadar süre görev başında kalıyor?
İşte bu sorunun cevabı bağışıklık sisteminin en muhteşem özelliklerinden birinde yatıyor. Bu hafıza tabii ki aşıdan aşıya, mikroptan mikroba değişiyor ama genellikle yıllarca, hatta bazen bir ömür boyu bizimle kalıyor. Bu yüzden ona diyoruz ki immünolojik hafıza, vücudun geçmişi unutmayan ve bu sayede geleceği şekillendiren canlı, yaşayan bir arşividir.
Bu video tıp eğitimi amacıyla Profesör Doktor Bahri Teker tarafından hazırlanmıştır. Tanı ve tedavi için güncel kılavuz ve rehberlere bakınız.